İşte badem şekerlerim. Bittik ama sıra toparlanmamıza. Ben ne edeyim? Önce bunların renk tonlarını vereyim. İsteyen arkadaşlar ekran başına bunun renk tonu, renk numarası beş yüz on bir. Bu da ikinci katı. İkinci katının renk numarası seksen beş. Bunları toparlamak her şeyden zor kızlar. Bir de bu da üçüncü katı. Bunun da renk numarası altı yüz otuz beş. Reklam değildir. Hiçbir işbirliği içerisinde değilim. İplerimi tuhafiyeden alıyorum. Ee, yeşilimin rengi iki yüz altmış sekiz. Kızlar bu çiçeğin e, anlatımı, sayılarını sayfama vermişim. Anlatımını da kanalıma da yapmışım. İsteyen arkadaşlar istesen buradan e, baksın sayılarına, istesen YouTube kanalımdan izleyebilir. Göbeğine de bin beyaz kullanmışım. Tohumuna ulay taktım. Daha bekleyemedim. <laughs>